Bahadır merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk Bahadır.
Sana bugün sorular soracağız ve sen de cevaplamaya çalışacaksın.
Bekliyorum.
O mu bu mu yapacağız takımlar arasında.
Süper.
Ee, Avrupa devleri karşı karşıya ve kim kazanır yapıyoruz.
Hadi başlayalım.
Başlıyoruz.
Başlayalım bakalım.
Manchester United mı Tottenham mı?
Ben Tottenham'ın kupayı aldığı için Tottenham diyeceğim ya. Ama Manchester United o maçta daha iyi oynadı. Ama Tottenham.
Peki. Inter mi Napoli mi?
Şu an bugün eee, tarihlerimiz yirmi üç Mayıs'ı gösteriyor. İkisi de şampiyonluk maçına çıkacak. Napoli büyük ihtimalle şampiyon olacak ama Şampiyonlar Ligi'nden dolayı Inter diyorum ben.
Tamam. Barça mı Real mi?
Barça.
Paris mi Marsilya mı?
Paris Saint-Germain.
Bayern Münih mi Bayer Leverkusen mi?
Bayern Münih.
Ajax mı P S V mi?
Ajax son dört haftada şampiyonluğu kaybetti, o yüzden P S V.
Benfica mı Sporting mi?
Sporting Lisbon.
Liverpool mu Arsenal mı?
Zor soru ama ben Liverpool diyorum.
Evet Bahadır, şimdi vermiş olduğun cevaplara göre ikinci tura başlayacağız.
Başlayalım bakalım.
Ee, Tottenham mı Inter mi?
Inter.
Barcelona mı Paris mi?
Oo, büyük maç. Zaten Şampiyonlar Ligi finali de Barcelona, Paris Saint-Germain. Ya bu sezon Paris Saint-Germain de çok iyi ama ben Barcelona diyorum ya.
Bayern Münih mi P S V mi?
Bayern Münih.
Sporting mi Liverpool mu?
Liverpool.
Evet Bahadır, e, vermiş olduğun cevaplara göre şimdi yarı final yapacağız. E, söylüyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Inter mi Barcelona mı?
Ya ben ne olursa olsun hani Inter elese bile ben Barcelona diyorum. Çünkü Barcelona bu sezon acayip futbol oynadı ya. Göze, göze çok hitap ediyor yani.
Barcelona Barcelona vermiş olduğun cevapla finale çıkıyor. E, Bayern Münih mi Liverpool mu?
Çok zor soru. Çok zor soru ama benim her zaman İngiltere'de Liverpool tuttuğumu bilen bilir. O yüzden Liverpool diyorum.
Evet Bahadır, şimdi vermiş olduğun cevaplara göre Liverpool ve Barcelona'yı finalde görüyoruz. Sence bu iki takımdan e, bu seneki, bu sezonki devler arasındaki en iyi takım hangisi?
Ya bence bu sezon sezon takımı Barcelona ya. Barcelona ama yani bilmiyorum. Şampiyonlar Ligi finalinde adı yok ama Barcelona bence.
Barcelona'yı bu sezonki en iyi takım olarak belirledin.
Yani bana göre.
Teşekkür ediyoruz sana.
Çok sağ olun. İyi günler.